Bir katı çizeceğim. Bunun çeşitli yerlerinden katı çıkaracağım ve katı ekleyeceğim. Bu eğitimlerin ileri, ilerileri olacak. O yüzden hani e, her şey bu kadar mı diye düşünmeyin veya ne kadar kolay ne kadar zor diye de e, çeşitli şaşkınlıklar yaşamayın. E, çok daha detaylarını göreceksiniz ama SpaceClaim kolay bir yazılımdır. X kadar da katıladım bunu. Bunu çizerken de ölçümlendirebilirim. Mesela şöyle dokundum karşı tarafa göre, dedim ki burası otuz beştir. Şuraya dokundum, cetveli açtım, dedim ki burası elli ve bu ince bir plaka olsun. Çok bence uzun. beş olsun. Bunu böyle yapabildiğiniz gibi tabii ki şöyle yapabilirdiniz. Bakın çizime gireceğim. Çizim referansı olarak bunun bulunduğu tabanı alıyor. Tabii ki iki boyutta da bunu çizerken şöyle gelip işte otuz beş tab tuşu elli, sonra da pull'a girdiğinizde çekerken spacebar'a basıp dondurup ölçüyü beş yazabilirdiniz. Bu da mümkün. İkisi de aynı şey. Hangi yöntem kolayınıza geliyorsa. Ben rastgele çizip sonra katlamayı daha çok seviyorum. Bu mantıkla gidersek şununla şu da aynı bakın. Mesela şunu çizdiniz. Sonra Create Round Corner'a girdiniz. Yani köşeyi yuvarlatma köşesi oluştura. Burada bir radyüs verdiniz. Bu radyüs diyelim ki on mesela. Bunu yapabildiğiniz gibi katıladıktan sonra da bir kenara radyüs verebilirsiniz. on. Hatta henüz bunu denemeyin. Bu radyüsün boyunu up to diyorum. Bununla aynı yap diyebilirim. İkisi de aynı radyüs olur. Burası da beş, burası da beş gibi. Ama bu şu anki hikayemizde yok. Çizdiğiniz her katı e, unsur ağacına eklenir ve unsur ağacında bunu saklayabilirsiniz. Şu tike basarak. Bir şeyin unsur ağacında hangisi olduğunu öğrenmek istiyorsanız buraya dokunun. Bakın seçiliyor. Buna dokunun. Bakın sarı üsttekiymiş. Sakladım. Benim şu an üçüncüyle işim yok. Katılarınıza isim verebilirsiniz. Bu unsur ağacı kısmını size daha sonra anlatacağım ama bir kere tıklayıp bir kere daha tıklarsanız katınıza isim verebiliyorsunuz demiştim. Haluk. Şimdi katıya da Haluk Tatar diye isim koymak biraz saçma ama Tatar. Bu Tatar. Bu Haluk. Tanıştırıyormuş gibi oldu. Neyse. Şimdi bir katının üst yüzeyine, yan yüzeyine, herhangi bir yüzeyine dokunup yeni bir çizim başlatabilirsiniz. Oraya bir düzlem kabul ederek. Mesela buraya dokundum tam ortasından. Ben izometrikte bakıyorum. Siz dik bakabilirsiniz şöyle. Tam ortasından şöyle bakın. Snap to Grid açık olmadığı için yüzde yüz emin olmayabilirsiniz. Şuradan Snap to Grid'i açın. O zaman e, onun katlarını yakalayarak gidiyor. Görüyor musunuz? Ve orijini tık diye yakalarsınız. Ve ölçüleri de rahat yakalarsınız. on sekiz. C T R L bire bastım, izometriye geçtim ya da şuradan da geçebilirsiniz. Trimetrik, izometrik diye. Sonra pull'a basıyorum. Dairemi çizdim. Pull'a bastım. Pull'la bunu yukarı doğru çektiğim zaman X miktar. Çekerken klavyeden on beş yazabilirim.
Ya da çekerken klavyeden space bar'a basıp elimi mouse'dan çekip istediğim şeyi yazarım. İlla tam çekerken yazmanız gerekmiyor. beş. Ama katıya katı bu şekilde eklenir. Eğer dilerseniz katıdan katı da çıkarabilirsiniz. Bakın yine orijin. Tam orijini yakalayamadım, yalan olmasın. Orijini yakaladım. Aşağı doğru çekersem de katıdan katı çıkarır. Gördünüz mü? Ben ne zaman ki bu yüzeyde bir işlem yapmak istedim, herhangi bir şeye bastım. Bunun bulunduğu yüzeyin üstündeki her şeyi yok eder ki rahat göreyim. Altına inersem de altındaki her şeyi yok eder. Bunu iptal edebilirsiniz. Clip scene above the grid, yani gridli çizginin üzerindeki, ızgaranın üstündeki her şeyi kes at. İptal ederseniz her şey gözükür. Bu biraz size kalmış, siz bilirsiniz. üç boyuta geri döndüm. Dolayısıyla bir katıya katı eklemek ya da katı çıkarmak bu kadar kolay. Ama o eklediğiniz katıları yine pull'la büyütebilirsiniz. Dokunup ölçü girebilirsiniz. Mesela beş. Küçültebilirsiniz. Ya da şu yüze bastım, cetvele bastım. Bu yüze göre referans verebilirim ölçülendirme için. Her şeyim ölçülü gidiyor, farkında mısınız? Ve aynı şekilde deliğin içine dokunursam beş milim yaparım. Ve tabii ki bu deliğin ortasındaki şu eksen var ya, şu eksene bir kere dokundunuz mu ve cetvele dokundunuz mu, şu yüzden istediğiniz ölçüyü verebilirsiniz. Mesela bu yüze on beş milim kala dursun gibi. Pardon, slota çevirdim, çift tıklamışım. Şimdi göstermeyeceğim bir şey gösterdim aslında size. Ee, bunu ruler, şu yüz, bu slot komutu. Normalde şu olayı move'la yapacaktık. Move'u henüz anlatmadım size. Taşıma olayı. Taşımada da bir yön seçtiğinizde onu, e, bir yüze göre x miktar taşıyabiliyorsunuz. Referans alarak. Mesela şu yüzden referans alayım. Bu yüze göre mesela beş milim kalsın. on beş milim gitsin gibi. Ama bu daha sonra anlatacağım bir şey. Şu anda kafanızı karıştırmayayım. Madem geldik, şeyi anlatayım size bari, slotu. Bir deliğin içerisindeki eksene tıkladığınızda o eksene kilitlenir yön olarak. O yönde tutup çekerseniz delik slota dönüşür. Bu güzel bir özelliktir. Ekstradan bir şey öğrenmiş oldunuz. Bu, e, katılar içinde geçerli mi? Bakın bunun içine gelip de eksene tıkladığınızda maalesef o şekilde alamıyorsunuz. Delikler için geçerli. Her yaptığınız şey referanslı olarak büyüyüp küçülebilir. Mesela deliği büyütürken çizgiler yine ona tanjant kalıyor. Görüyor musunuz? Yani pull'da böyle bir özellik var. Şimdi pull'un içerisinde öğreneceğimiz son şey, ya bu bölümdeki son şey, e, sizle birlikte yönlü çekme. Yönlü çekme için, e, parçamı biraz farklı çizmem gerekiyor. Ne demek istediğimi göstereyim size. Parçanın şu yüzüne geldim.
Şöyle dik baktım. Bu taraftan kafanız karışır. Şuraya da anlatayım. Ve şöyle bir üçgen ekledim buraya. Bakın, ucuna şu tarafı kapamadan bir üçgen ekledim. Kapalı bir alan oluşturdum. Pull'a geldiğim zaman hiç burayı kapamama gerek yok. Burayı tutup çekebiliyorum istediğim kadar. Hatta ölçüsünü bilirseniz bunun kadar çekersiniz. Şimdi burasını çok dikkatli izleyin. Şuraya bir daire çizdim. Pull'a girdim. Şu alana dokundum. Bir de kontrole basılı tutup bunun bulunduğu çembere dokundum. Hem çember hem içeriği seçmezseniz, yani şurada e, face ve edge yazmazsa, bakın şu alt köşede bir face bir edge demesi lazım. Şimdi yapacağım şeyi yapamazsınız. Pull için ilk öğreneceğiniz şey pull direction. Bir yöne göre çekme. O yönde de gelip şu çizgiyi seçiyorum. Ve sonra bunu tutup çektiğimde o yönde eğilerek gidiyor. Aynı komutu boşluğa bastım. Bir kere daha yapayım. Bu sefer bir dikdörtgenle yapayım. Dikdörtgene geldim. Sonra pull'a girdim. Pull'a girdiğimde şu yüzü ve şu parçaları seçtim. Bakın şu dört parçayı. Yani çevresini de seçtim. Çift tıklayarak da seçebilirdiniz. Sonra yöne girdim. Yön olarak şu kenara aldım. Ve şimdi çektim. Yani pull'la yönlendirerek de bir şeyi katılayabilirsiniz. İlk öğreneceğimiz şey bu. Bir sonraki videoda sizle birlikte Revolve'u öğreneceğiz.